Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos çok sevdiğim bir özellikten bahsedeceğim. U R L Category Lookup özelliği. Bu özellik ne işe yarıyor? Bir sitenin hangi kategoride olduğunu gösteriyor. Bakın ben buraya öncelikle Sophos'a giriyoruz. Kısaca bir özetleyeyim nasıl çalıştığını. Sonra ayrıntılarına gireceğim. Ne amaçla kullandığımı. Sophos'un web arayüzüne girdikten sonra Monitor Analyzer kısmı var. Bakın buraya girdikten sonra Diagnostic tabına tıklıyoruz. Burada da U R L Category Lookup kısmına tıklıyoruz. Burada hangi kategoride olduğunu merak ettiğimiz web sitemizin ismini yazıyoruz ve Search tuşuna basıyoruz. Ben WhatsApp nokta com'un hangi, e, kategoride olduğunu merak etmiştim. Bu online chat kategorisindeymiş ve açıklaması buradan yazıyor. Burada yazıyor. E, şimdi bunun birlikte nasıl çalıştığını görelim. Öncelikle Sophos'u aç. Bu açtığımız ekranda bakın Sophos'un ilk ana ekranı bizi karşılıyor. Diagnostic tabına tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda bizi karşılayan ekran bu. Bu ekranda, e, U R L Category Lookup var. Buraya geldikten sonra burada yapacağımız işlem şu. Hangi web sitesinin hangi, e, kategoriye girdiğini buradan sorgulayabiliriz. Mesela örnek olarak neyi sorgulayalım? Foursquare diye bir site var. Bu hangi kategorideymiş? General Business diye geçiyormuş. Daha sonra mesela Türk Hava Yolları'nın sitesi ne diye geçiyormuş? Bana çünkü Travel diye bir grup var. Ben bunu engellemiştim Firewall'dan Travel kategorisini. Ee, hava yollarının sitesine girememişler. Bilet alamamışlar. Flight, e, Pegasus var. Bunların sitesine girememişler. Bunların hepsi Travel'daymış. Ben de yanlış bir işlem yaptım anlayıp bunu açtım. Artık seyahate de girebiliyorlar. Ya da bu kategoriyi komple açmayıp sadece bu siteyi açabilirsiniz. Bu bizim ne işimize yarıyor? Biz biliyorsunuz kullanıcıları, e, içeriden dışarı çıkarken web filtreleri uyguluyoruz. Bu da ne işe yarıyor? Kullanıcıların e, girmemesi gereken sitelere girmesini engelliyor. Mesela sosyal medyaya girmesini patron istemiyor olabilir veya mesai saatleri içerisinde haber sitelerinde gezinmesini istemeyebilir, alışveriş sitelerinde gezinmesini istemeyebilir. Sadece öğle arasında gezinmesini isteyebilir. Bunları kurallar yaparak engelleyebilirsiniz. Atıyorum bir kullanıcı günde sekiz saat çalışıyordur. Bir saati moladır. Sabah bir saat açarsınız. Öğle arası da bir saat açarsınız. Sabah mesaiden önce bir saat. Öğle arası bir saat. Ee, bu şekilde mesela istediğiniz sitelere izin verebilirsiniz veya full erişim verirsiniz. Bu sizin tamamen şirket politikanıza göre değişir. Mesela buraya Facebook yazalım. Facebook mesela çoğu yöneticisinin girmesini istemediği sitedir mesai saatleri içinde. Social networking diyor. Mesela Instagram nokta com'a girelim. Tabii bu telefon uygulamalarını engellemek için app filter yapmak gerekiyor. O da ayrı. Bu sadece web filter'la bir sitenin hangi kategoride olduğunu bulmamızı sağlıyor. Bu sayede neler, e, görmüş oluyoruz?
Mevcut yapıda bizim oluşturduğumuz web filter e, policy'si vardır. Bu policy'de sizi kullanıcılar arayacaktır oluşturduktan sonra. Şu siteye giremiyorum, bu siteye giremiyorum. Mesela YouTube'a giremiyorum diye sizi arayabilirler. Sizi eğer şu video hosting kategorisini engellediyseniz. Gidip bunu e, kategorisini gerçekten açmak zorunda değilsiniz. Web sitesi olarak da açabilirsiniz. Baktığınız kategoriyi gerçekten e, çok şikayet geliyor. Komple kategoriyi de açabilirsiniz. E, yani bu sayede yani hayat kurtaran bir özellik U R L Category Lookup. Firewall'un kendi üzerine gelmesi gayet güzel. Tabi bunu şeyde de bulabilirsiniz. U R L Category Lookup diye aratıp farklı e, sitelerde de yapabilirsiniz. Mesela ben U R L Category Lookup diye arattım burada. Mesela bu sitede de Facebook'un veya sadece bu site değil, birçok site var. Birkaç tanesini açayım ben. E, veya şuraya bir de Sophos yazalım. Bakalım Sophos'un da online olanı var mıymış? Gerçi bu şey nasıl Sophos'ta kullanıldığı sanırım. Mesela buraya gelip atıyorum YouTube yazalım. nokta com. Ben robot değilim diyorum. Check classification. Gördüğünüz gibi kategoriler bunlarmış. Stream Media, Download, Entertainment, e, farklı bir kategori. Facebook diyelim mesela. Facebook bu e, social networking olarak çıkacaktır. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Sadece buna bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Burada Alexa rank değeri de var mesela. Dünya sıralaması mı anlamına geliyor. Sahibinden nokta com'u mesela aç. Bakalım burada neymiş. Burada bunun kategorisini görebilirsiniz. Kategorilere bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Um, mesela burada Facebook aratırım. Aynı mı çıkacak? Bakın sosyal medyaymış. Social networking. Burada birçok şeye göre, kritere göre sorguladı. Burada Fortinet'in de varmış. Ha, Fortinet'te de varmış bu özellik. Direkt ben firewall'da FortiGate firewall kullanırken mesela e, bunu Fortinet'in üzerinde görmemiştim. Muhtemelen Fortinet'in üstünde de vardır. Direkt çıktı mesela. Mesela ne diyelim? WhatsApp'a bakalım. Benim çok kullandığım uygulamalar bunlar. Instant mesaj. Yine burada da farklı bir şey var. Burada ne kullanalım bu sefer? Burada da Türk Hava Yolları'na mesela bakalım. W W yazmak zorunda değilsiniz.
Aslında konu sadece şeydi. E, ne alalım? Travel. Şurada işte kategorisi zaten direkt travel oldu. Benim buradaki konum Sophos üzerindeki e, şeyi test etmekti. Bu sayede işte, e, farklı online olarak farklı web sitelerinden de sorgulayabileceğimizi görmüş olduk. Sophos Firewall'la bu, bu şekilde yani girip Diagnostic altında U R L Category Lookup altında U R L sorgulaması yapabiliriz.